Türker Hocam, sabah VS'lerine günaydınız.
<laughs> Günaydın.
Hocam, bugünkü VS'miz supplement mi yoksa besin mi?
Genelde şöyle bir soru var değil mi? İşte besin, supplement besinin öğünün yerini karşılar mı? Yani sabah kahvaltı yapamadım ama bir protein tozu içsem onu karşılar mı?
Aynen öyle hocam.
Kesinlikle karşılamaz. Hiçbir supplement yiyeceğiniz bir öğünü karşılamaz. Çünkü öğünlerden anladığımız şu: protein, karbonhidrat, mineraller, vitaminler. Bunları almamız lazım. Vitaminler almazsak vücudun sistemi çalışmaz. Mineraller almazsak vücudumuz sağlıklı suyu tutmaz ve pump yapamayız ve kaslarımız kasılamaz. Protein almazsak hücre oluşumu olmaz. Karbonhidrat zaten günlük hayattaki enerjimizi ve şeker vesaire beynin çalışmasını sağlıyor. O yüzden öğünde hepsi bir arada olmalı ki vücudumuzun günlük ihtiyacını karşılayabilelim. Ama bir protein tozu ya da bir amino asit hiçbir şekilde bir öğünün yerini karşılamaz ve sizi gerçekten düşürür. Supplementler neden vardır? Supplementlerin asıl amacı şudur arkadaşlar. Antrenman sonrası travma oluşuyor, laktik asit artıyor, kreatin kinazlar, yıkım hormonları artıyor. Bunları düşürebilmenin en etkili yolu kandaki amino asit seviyesini arttırmaktır. Ben şimdi yemek yedim, 4-5 saat sonra kanıma amino asit karışacak ama antrenman sonrası içtiğim protein tozu ya da amino asitler yüksek oranda 15-20 dakikada kanımdaki amino asit değerini arttıracağı için ben kortizolumu, yıkım hormonumu çok hızlı bir şekilde baskılamış olacağım. O yüzden ve ihtiyaç da varsa bence hemen antrenman sonrası içtiğiniz protein tozu kasa şey yapmıyor. Kasa ihtiyacı karşılamıyor çünkü vücudun belli bir deposu var az miktarda. Yani ben antrenman sonra protein tozunu içmedim aman kasım gelişmeyecek diye bir şey yok. Zaten vücut onun rezervesi var, onu kullanıyor. Ama asıl amaç kanda, antrenman sonrası kandaki amino asit ve proteini arttırdığınız zaman yıkım hormonu baskılanacaktır. Çünkü yıkım hormonu baskılamazsanız arkadaşlar vücudunuz testosteron ve büyüme hormonu salgılamaz, kas tamiriniz yavaşlar.
Ağzına sağlık hocam.
Saygılar.
Eyvallah.